Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena amennâ feğfir lena varhamna ve ente hayrur rahimin. Ey Rabbimiz, biz inandık, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Rabbena asrif annel azâbe cehennem inne azâbeha kâne garâmâ. Ey Rabbimiz, bizden cehennem azabını uzaklaştır. Gerçekten onun azabı sürekli bir helaktır. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Rabbimiz, bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler bağışla ve bizi takva sahiplerine önder eyle. Rabbi hebli hukmen ve elhikni bis salihin vec'al li lisane sıdkın fil ahirin vec'alni min veraseti cennetin naim. Ey Rabbim, bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler arasına kat. Sonra gelecekler arasında beni doğrulukla anılanlardan kıl. Beni Naim cennetinin varislerinden eyle. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'meteke alleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan tardahu ve edkhilni bi rahmetik fi ibadike salihin. Ey Rabbim, beni bana ve anne babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et ve beni rahmetinle salih kullarının arasına katıver. Rabbi inni zalemtu nefsi feğfirli. Rabbim, doğrusu kendime zulmettim, başıma iş açtım, beni bağışlayıver. Rabbi neccini minel kavmiz zalimin. Rabbim, beni zalimler güruhundan kurtarıver. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Rabbim, bana göndereceğin her hayra fazlasıyla muhtacım. Rabbi hebli mines salihin. Ey Rabbim, bana salihlerden bir evlat ihsan et. Rabbena vesi'te kulle şeyin rahmeten ve ilmen feğfir lillezine tabu vettebe'u sebileke ve qihim azabel cehim. Rabbena ve edkhilhum cennati adnin illeti vaadtehum ve men salaha min abaihim ve ezvacihim ve zürriyatihim inneke entel azizul hakim. Ey Rabbimiz, senin rahmet ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. O halde tevbe eden ve senin yoluna gidenleri bağışlayıver. Onları cehennem azabından koruyuver. Rabbimiz, onları da onların atalarından, zevcelerinden, nesillerinden iyi olanları da kendilerine vaat ettiğin adn cennetlerine koyuver. Şüphesiz aziz ve hakim olan sensin.
Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinin ve inna ilâ rabbina lemunqalibûn. Bunu hizmetimize veren Allah'ın şanı yücedir. Bunlara bizim gücümüz yetmezdi. Şüphesiz biz Rabbimize döneceğiz. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terzâh ve aslih li fi zürriyeti inni tübtü ileyke ve inni minel muslimin. Rabbim, bana ve ana babama verdiğin nimete şükretmemi ve razı olacağın yararlı iş yapmamı temin eyle. Benim için de zürriyetim için de iyiliği devam ettir. Ben sana döndüm ve elbette ki ben Müslümanlardanım. Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil imani ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu Rabbena inneke raufur rahim. Rabbimiz, bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Rabbimiz, şüphesiz ki sen çok şefkatli, çok merhametlisin. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu veğfir lena Rabbena inneke entel azizul hakim. Rabbimiz, ancak sana dayandık, sana yöneldik. Dönüş de ancak sanadır. Rabbimiz, bizi inkar edenler için deneme konusu kılma, bizi bağışlayıver. Ey Rabbimiz, yegane galip ve hikmet sahibi ancak sensin. Rabbena etmim lena nurana veğfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla, bizi bağışla. Çünkü sen her şeye kadirsin. Ve in yekâdu'llezîne keferû leyuzliqûneke bi ebsârihim lemmâ semi'u'z-zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. O inkar edenler zikri, Kur'an'ı işittikleri zaman neredeyse seni gözleriyle devirivereceklerdi. Hala da kin ve hasetlerinden hiç şüphe yok o bir delidir derler. Oysa o Kur'an alemler için ancak bir öğüttür. Rabbi gfirli ve li valideyye ve limen dakhala beytiye mu'minen ve lil mu'minine vel mu'minat ve la tezidi zalimine illa tebara. Rabbim, beni, ana babamı, iman etmiş olarak evime girenleri, iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışlayıver. Zalimlerince ancak helakini arttır. Rabbi hebli min ledunke zürriyeh dayyibeh inneke semi'ud dua. Rabbim, bana katından temiz bir nesil bahşet. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin.
Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ey Rabbimiz! Biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Ve yeşfi sudura kavmin müminin ve şifâ'un lima fi sudur. Yahrucu min buduniha şarabun muhtelifun elvanuhu fihi şifâ'un linnâs ve nunezzilu minel Kur'ani mâ huve şifâ'un ve rahmetun lil mu'minin ve izâ meridtu fehuve yeşfîn. Allah mümin bir topluluğun kalplerine şifa versin, gönüllerini ferahlatsın. Kur'an gönüllerdeki dertlere şifadır. Biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki o müminler için şifa ve rahmettir. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. De ki, o Kur'an inananlar için doğru yolu gösteren bir kılavuzdur ve şifadır. Rabbimiz bizlerin de dualarımızı ne olursun kabul buyur. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Amin ya mu'in ve selamun alel murselin ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.